Arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA oynayacağız. Ama bu sefer yeni bir etkinlik gelmiş. Onu oynayacağım sizlerle. Şuradan Paris seçelim. Amatör. Ona oyna. Evet arkadaşlar, bugün bunları oynayacağım. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kadrolara bakacağız. Burası bizim kadromuz. Burası da karşı takımın kadrosu. Başlıyoruz. Evet, Vitinha, Vitinha gidiyor, Vitinha, Vitinha. Vitinha. Gol. Evet arkadaşlar, 1-0 oldu sanırım. Golü izleyelim sizle. Sevinç yapıyor. Şurada pas verdik. Şurada burada oyuncudan sekti. Geri top bizde kaldı. Topu aldı. Gol. Evet. Alamadı. Uzaklaştırdık. Bir şey yok ama ya. Faul dedi. Kaleci Donnarumma. Hakimi Vitinha. Vitinha. Tek pas. Gonçalo Ramos aldı. Gol. 2-0. Evet. Kontra yaptık. Aldık topu ama sekti, onlarda kaldı. Alamadı topu. Ayağa koydu, aldı. Berardo. Dembele'ye gelmedi top. Fabian Ruiz alamadı. Hakimi. Hakimi. Hakimi.
Vitinha aldı topu. Lee Kangin. Gonçalo Ramos. Ramos aradan bıraktı. Dembele, Dembele, Dembele. Dembele pası verdi. Barcola. 3-0 oldu. Evet, gol. Alamadı topu. Basıyor şu an. Olmadı. Hernandez aldı. Lee Kangin aldı. Ramos'a verdi. Ramos. Fabian Ruiz'e verdi. Ruiz Barcelona'ya verdi. Barcelona aralardan sıyırdı. Kaleci paslı çıktı. Aldı topu. Gonçalo Ramos. Ramos. Kaleci de kaldı. Vitinha. Gonçalo Ramos. Barcola. Barcola olmadı. Yine defanstan sekti. Kaydı hakimi. Hakimi aldı. Hakimi verdi pası Dembele. Dembele. Ramos. Fabian Ruiz. Ruiz. Kaleci. Ama öncesinde faul var. Sarı kart yedi. Köşe vuruşu. Orta. Kafa. Kaleci tek eliyle tuttu. Lee Kangin yanlışlıkla pas verdi. Evet, vurdu. Karşıladık. Vitinha alamadı topu. İndiremedi topu. Jesus Neves. Dembele. Tek pas oynadı. Jesus Neves. Jesus Neves. Bir daha topu vurdurmazlar arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Şimdi diğer maça geçelim.
Evet, Real Madrid seçeceğim. Ama ilk önce şuradan amatör diyelim. Şöyle kadroya bakacağım. Şöyle Arda Güler alacağım. Şuraya. Luka Modric'i alacağım şuraya. Ondan sonra şöyle şunu alalım şuraya. Tamam, başka da gerek yok arkadaşlar. Hemen oyna diyeceğim. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, kadroları göreceksiniz. Burası bizim kadromuz. Burası karşı takımın kadrosu. Ama önce şuradan şey ayarlayayım. Şöyle kaydet diyeceğim. Evet, orada Mbappe verdi. Mbappe olmadı. Vinicius. Luka Modric aldı. Arda'yı gördü. Arda. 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 Gol. Evet arkadaşlar, 1-0 oldu maç. Arda Güler attı. Luka Modric pası verdi. Arda Güler gol. Evet. Arda bastı, alamadı topu. Rodrigo. Mbappe. Arda Güler'e geçmedi top. Ayağa koydu orada. Oo. İndirdiler orada Arda Güler ama hakem devam dedi. Luka Modric aldı. Luka Modric. Luka Modric. Dışarı top. Arda Güler bastı, alamadı. Mbappe aldı topu. Mbappe. Rodrigo aldı. Rodrigo Mbappe gördü. Mbappe Luka Modric'i gördü. Arda neredesin? Yeni. Luka Arda. Arda Güler. 2-0 oldu maç. Arda Güler attı yine. Dakika 61.
Arda Güler aldı topu. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Herkesi geçti Arda Güler. Arda kaleciyle karşı karşıya bitiremedi. Ama aldı pası. Arda Güler'i gördüler. Arda Güler 3-0. Hat-trick yaptı Arda Güler. Dakika 66. Mbappe aldı. Mbappe Arda Güler'i gördü. Arda Güler geçemedi. Luka Modric. Mbappe. Arda. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Dakika 71, 5-0. Bütün golleri Arda Güler attı arkadaşlar. Luka Modric alamadı. O adam orada. Yapma. Kaleci açılaya gelsin kaleci. Courtois. At. Modric. Arda Güler. Luka Modric. Arda geçmedi. Yine Modric. Arda Güler'i gördü. Arda. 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 Olmadı. Şöyle Endrick'i alacağım şu Mbappe'nin yerine. Ne oluyor? Ya hayır. Yanlış aldım. Değil. Ya bu değil. Çıkarmadım. İptal. Bir daha gel. Hı. Mbappe çık. Şuraya. Şuraya. Kaydet, tamam. Ne var? Penaltı mı? Arkadaşlar hissedeceğim bunu. Ters köşe oldu. Evet, Arda Güler'in vuruşuyla ikinci maç başladı yine. Maç bitti arkadaşlar. 4-1 kazandık. Bir sonraki maça geçelim hemen. Devam et.
Şöyle 260 oldu. Şöyle şuraya geleceğim arkadaşlar. Totu'ya. Şöyle şuradan şurayı açacağım. Bakalım kim gelecek. İnşallah güzel biri gelir. Bu kim? Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı mutlu kalın. Görüşürüz.